Ben, benim gibi düşünenler, bana inananlar ki bu aynı zamanda şu demektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında, sonra dört halifenin zamanında, Hulefai Raşid'in zamanında, sonra Müslümanlar için örnek olan, sonra demeyeyim, bunu da katacağım, üç nesil, yani ashab, sonraki nesil tabiun, sonraki nesil etba'ut tabi'in zamanında. Dört mezhep, on dört mezhep, yirmi dört mezhep müçtehitlerinin yaşadıkları, kitaplarını yazdıkları zamanda ve kitaplarında, kitaplarında. Ve oradan asrımıza kadar gelmiş geçmiş bütün ulemanın kitaplarında yazılanı söylüyorum ben. Şimdi ben bunu söylüyorum. Buna göre herkes hesabını, kitabını yapsın. Yani bu açıklamayı yapan kişi sadece kendi fikrini mi söylüyor? Şimdi bu asırda, bu çağda içtihat mı ediyor? Yoksa bu ta bin dört yüz beş yüz yıldan beri mi böyle gelmiş? Gelmiş diye lütfen bir hesap ederek beni dinlemiş olsunlar. Bu saydığım kaynakların tamamına göre İslam'da tesettür vardır. Hanım tesettürüne baş dahildir. Tesettür örtünmek demek. İslam'da örtünme vardır. <coughs> Ve hanım tesettürüne, hanımın kapanmasına, örtünmesine baş, saç dahildir. Ha, ondan sonrasında müçtehitlerin görüş ayrılıkları vardır. Yüz örtülecek mi, örtülmeyecek mi? Hanefilere göre örtülmez. Daha başkaları da öyle. El örtülecek mi, içi mi, dışı mı? Hanefilere göre, hatta İmam Ebu Yusuf'a göre kadınlar elleriyle iş gördükleri için hamur yoğurdu vesaire vesaire dirseklere kadar bile bura istisna edilir. Sonra herkes her zaman her yerde çorap giymez. Kadın erkek, hatta yalın ayak dolaşırlar.
Sıcak coğrafyalarda.
Afrika'ya falan giderseniz şimdi onlara <laughs> Afrika'da Müslüman kadınlara çorap giydireceksiniz.
Evet.
Yani böyle bir şey olur mu? Olmaz. Yani ayaklar istisna edilmiştir. Bu istisna dışında erkeğin de tesettürü vardır. Kadının da tesettürü vardır. Ve kadının tesettürüne baş dahildir. Peki bunun delili nedir? Bunun delili bizim eski klasik ifademizle söyleyeyim. Kitap, sünnet, icma, kıyastır. Kur'an-ı Kerim'de örtünme var, tesettür.
Bunun içerisinde başörtüsü de var. Baş, sadece baş değil, aynı zamanda vücut örtülüyor, baş örtülüyor ama e, bu boğazın ön tarafı gerdan açık kalabilir. Başınızı örttüğünüzde rahmetli Butto modası diyorlar ya onun adına. Hani böyle başınızı atar da iki taraftan açarsanız bu göksünüz falan açılır.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de açıkça bunun uçlarını, yani başörtüsünün uçları ile bu göğüs ve gerdan kısmının da örtülmesi söyleniyor, emrediliyor.
Kapatılmaz. Hangi ayette hocam?
Bu e, Nur suresi yirmi dört numaralı surenin otuz otuz birinci ayetlerinde.
Evet.
Efendim. Şimdi bir de e, bir de Ahzab suresi var. Ahzab suresinde işte sen ey peygamber sen eşlerine ve müminlerin hanımlarına söyle. Efendim onlar dışarı çıkacakları zaman bir dış giysi, baştan ayağa onları örten bir dış giysi e, örtsünler, giysinler. Yani bu çarşaf dedikleri şey gibi sanki bakılınca. E, ve devam ediyor. Bu çünkü bu onların cariyelerden ayrılıp hür oldukları anlaşılıp taciz edilmemeleri için daha uygun bir tedbirdir diyor Kur'an-ı Kerim. Evet. Bunun tesettürle alakası yok. Bu tesettür ayeti değildir. Bu örtünme ile alakalı değildir.
Anladım.
Peki bunu niye söyledim? Şundan. Şimdi yine bazı muhalifler diyorlar ki siz aslında İslam'a uygun hareket edecekseniz bak falan ayette çarşaf emrediliyor. Niye çarşafı söylemiyorsunuz da <laughs> başörtüsünü söylüyorsunuz diyorlar. Burada da yanılıyorlar. Çünkü zaten ayette apaçık onun gerekçesi anlatılıyor. Tesettür ayetinde gerekçe gerekçe iffeti korumakla alakalıdır. Ne kadar etkisi olursa olsun. Yani sadece baş için değil, açılma. Örtünme, açılma. Örtünmenin karşısında ne var? Açılma var.
Ya örtünmede kasıt aslında vücut hatlarının belli olmaması, erkeklerin tahrik edilmemesi mi?
Açılmayla evet. E, kadınların da yok bak işte bu da bak siz bile alışmışsınız böyle hani böyle söylendiği için devamlı.
Ana. Ve kadınlar için
Halbuki Hüseyin Bey o ayetlerde kullil müminin kullil müminat aşağıda tedbir geliyor ya şöyle etsinler. Müminlere söyle diyor Allah. Mümin erkeklere söyle iffetlerini korusunlar ve bunun için işte gerekli tedbiri alsınlar. Mümin kadınlara söyle iffetlerini korusunlar ve bunun için şu tedbirleri alsınlar diyor. Şu halde bir kere hem erkek kadına e, seksi objelerini, tarafını teşhir etmemek, öne çıkarmamakla yükümlüdür. Yani onu tahrik edici bazı davranışlarda bulunmamakla yükümlüdür hem kadın. Yani bu böyle. Ama örtünecek yerlere geldiğinde yani fıtraten ve tabiatan, bir de erkeğin hayattaki fonksiyonu, işi gücü itibariyle erkeğin örtüleceği yer daha az tutulmuştur. Kadının örtüleceği yer daha fazla tutulmuştur. Kur'an-ı Kerim'i söyledim. Kur'an-ı Kerim'de demek ki kadının örtünmesi, erkeğin örtünmesi var. Yani tesettür var. Bu örtünmeye kadın için başörtüsü dahil. Hadislerde açık olarak var. Peygamber Efendimizin hadislerinde ve onun devrindeki uygulama aynen böyle. Peygamberimizin devrinde başı açık bir tane hür kadın göremezsiniz. Böyle bir şey yok. Ondan sonra efendim söyleyeyim. Bu da sünnet. İcma, içtihat, kıyas. Zaten bu açıkça bilinen bir hüküm olduğu için, hükmü Kur'an'da ve sünnette mevcut olduğu için, bilinmeyen olmadığı için bunu bilinene kıyas ederek hükmünü çıkarmak durumunda değiliz. Burada kıyas e, Kur'an'dan hüküm çıkarma metodu, yöntemi anlamında, kaide anlamında kullanılabilir. Bu kurallara göre de Kur'an'a, sünnete baktığımızda buradan çıkacak sonuç, sonuç tesettürün farz olduğu, örtülmesi gerekli olan yerlerin açılmasının haram olduğudur. Bu hükümde de icma-ı ümmet vardır. Bugün ümmet yok. Ümmet varken icma-ı ümmet vardı. Bunun da altını çiziyorum. Sizin özgürlüğünüzün sınırı başkasının özgürlüğünü kısıtlamada başlar. Yani sizin mesela başınızı açma özgürlüğünüz, başını açmak istemeyenlerin bu özgürlüklerini ortadan kaldırırsa açık seçik kesin olarak, öyle vehim, ihtimal vesaire olarak değil, o zaman o nerede, hangi noktada karşı tarafın özgürlüğünü ortadan kaldırıyorsa o noktada durdurulur o.
Zaten okumuşlar başını örtmeye başlayınca statükoyu savunanlar rahatsız oldular hocam. Mesela üniversitelerde çalışan hademiler, kapıcılar, onlar başlarını ört, kimse onlara bir şey demiyordu ama üniversitede okuyup da vay hem yüksek tahsil yapıyorsun hem de başını bu çağda örtüyorsun. Sizin o zaman başka bir niyetiniz var. Yani okuyan insanların kendi dininde şuurlanma hakkı yok mu? Dinini öyle anlama, öyle yaşama hakkı yok mu?